Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmam var. Yine güzel bir model çıkardım. Çok beğendim. Zevkle de yaptım. Çok da kolay bir yapılışı var. Güzel bir iğne oyası vardı. Hoşuma gitti. Dedim acaba biraz tığ oyasına döndürebilir miyim? Benzetebilir miyim dedim. Bence oldu ve sizlerin takdirine hemen sunmak istedim. Bir tane çıkardım. İkinciye dayanamadım kızlar. Sizlerle birlikte yapmak istedim ikinci modelimi de. Dediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir. Şöyle güzel bir ekran görüntüsü ayarlamak istiyorum. Bu şekilde tutarsam daha güzel olacak sanırım. Modelimiz bu şekilde kızlar. Motifli bir model. Ee, zemin sarımı kullandım. Sarı ve beyazı kullanarak modelimi çıkardım. Hemen sizleri de çok fazla bekletmeyeyim. Ne söyleyeceğimi unuttum bir an. Modelimizin yapım aşamasına birlikte geçelim kızlar. Ben hangi tığımı kullanıyordum? Şunu kullanıyorum. Diğer tığımızı da ilmek yapmak için kullanacağız. Onu da yanıma hazır halde bıraktım. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ben iki zincir çekerek tığ battımı yapıyorum. Ekran görüntümde yine bir bulanıklık var. Evet, böyle daha güzel oldu. Yazmamızın tığ battığımızı yaptık. Her zaman dediğim gibi ilk köşesinden girdik. Sık iğne ile kapattık. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımızdan girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battığımdan girdim, kapattım, iki oldu. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çekip oyamı döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. Bakın çok minik bir kiprik yapacağız. iki bir olarak kızlar. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girip sık iğne ile kapatıyoruz. Neden bulanık benim bu ekranım? Bir gözümde ekranda. Girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. iki oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine hemen dibindeki ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim. iki, bir olarak tamamladık. iki zincir çektim. Yazmamın düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde ben üç tane kiprik bıraktım kızlar araya. Kalan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tığ battısı yaptım. Motifimle, modelimle kipriğimin arasında yedi tane tığ battısı yaptım. Şimdi iki zincir çektim, girdim, kapattım, sıradaki tığ battıma bir oldu. iki zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. Sıradakine girdim, kapattım, <clears throat> dört oldu. Sıradakine girdim, kapattım, beş oldu. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, altı oldu. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, yedi oldu. yedi tane ara mesafemi tığ battımı bıraktım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. üç tane üçer zincir çekerek tığ battısı yaptık. Şu zemin kısmımızı yapacağız kızlar. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, bir. üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, iki. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım yine. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, kapattım. üç, iki, bir olarak azalttık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girdim. İlmeğimi kaçırdım. Girdim, kapattım. Devamında yine iki zincir çektim. Tekrar yedi tane tığ battısı bırakacağız. Tekrar kipriğimizi yaparak yazmamızın çimen kısmının dört etrafını bu şekilde tamamlayacağız kızlar. Ben burada bırakacağım artık. Hatta şuraya bir tane çimen yapacağım. Evet kızlar, yazmam çimen kısmını tamamladım. Şimdi her motifimin arasında şöyle göstermek istiyorum. üç tane kipriğimi yaptım. Şunu üçlü yaptım. Buna modelimizi kuracağız. Hemen sarım alacağım ben. Tığıma ipimi sabitliyorum. Tepedeki dört zincirle yaptım. Yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım, iki oldu. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım, iki oldu. bir, iki zincir çektim.
Aynı yuvama, son yuvama tekrar girip kapatıyorum. üç oldu kızlar. iki ile başladık. üçe çıkardık. Bunlar çok minik olduğu için belki kamerada gözükmeyebilir ama sizler söylediğimi yaparsanız çok daha güzel olur. bir, iki, üç. Evet, şimdi bir zincir çektim. Yazmamın ter düzünü döndürdüm. Hemen o küçük yuvamdan girdim. İlk yuvamdan kapattım. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvama, birinci yuvama tekrar girdim. Sık iğne ile kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama tekrar bir kez daha giriş girdim, kapattım. dörde çıkarttık. iki, üç, dört oldu. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Son yuvama tekrar girdim, kapattım. beş oldu. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Şimdi bu şekilde yedi sıra yapacağız kızlar. Ben iki sıra daha yapıp tamamlayacağım. Evet kızlar, ben yedi sıramı tamamladım. Bakın iki ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi toplamında yedi, yedi tane yuvam oldu. Bir zincir çekip yazmamın düzünü döndürdüm. Hemen ilk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. Bundan sonra da azaltma işlemi yapacağız. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya girip kapatıyorum. Bakın aynı yuvaya girip kapatmıyorum artık. Hemen dönüş yaptıktan sonra diğer yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. dört. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. beş. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. altı. altıya düşürdük kızlar. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. dört. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. beşe düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. üç. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. dörde düştük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. bir. iki zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. üç. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. bir. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. iki. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, kapattım yine sık iğneyle.
iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım ve bire düşürdüm. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopardım kızlar. Şu uç kısmını da yakacağım. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bir de şurada var başlangıcım. Bunu da alayım ki çirkin bir görüntü olmasın hanımlar. Modelimin, modelimizin alt kısmı bu şekilde başlıyor kızlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra çoğaltıyoruz. yediden sonra da altı, beş, dört, üç, iki, bir olarak azaltıp öyle piramit şeklinde, baklava dilimi şeklinde motifimizin zemin kısmını tamamladık. Şimdi beyazımı alacağım. Üzerine de beyaz yaptım ben. Çünkü zaten iki rengim vardı. Zemin rengim beyaz ve sarı çiçekli. Tığımı ipimi sabitledim. Yazmamın tersini döndürüyorum kızlar. Şu yeşil çimenimizden giriyoruz bakın. Şuradan. Modelimizi ilk kurduğumuz çimenimizden, tepedeki ana yuvamız diyeyim, öyle diyeyim. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir, özür dilerim. altı tane zincir çektim. Bakın. bir, iki, üçüncü yuvadan girip kapatıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü yani iki, üç, dördüncü sırada. Girdim, kapattım. Bakın. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine buradan da bir, iki, üçüncü yani tam ortadaki yedi yapmıştık ya, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak çoğaltmıştık. Tam orta o yedi yuvalık sıramızda kapattım. Bakın iki tane yuva yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Tepeye girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Onu da burada tam karşısında oyamızın tam ortasındaki yedinci sıra kızlar, yani yedi yuvalı öyle söyleyeyim. yedinci yuvamızla olan yerden tam karşısından kapattım. Bakın şu sıra yedi sıra olan, yedi yuva olan azaltma işlemine geçeceğimiz tam göbek. Girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Sayalım. bir, iki, üçüncü yuvaya giriyorum. Kapattım. Tam karşılarına denk geliyor. Bakın kızlar, aynı sıralara. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bunu da yine bu taraf yeşil yuvamda modelimi kurduğum yeşil yuvamdan girip sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çekip oyamı döndürdüm. Şöyle bir iskeletini göstermek istiyorum kızlar. Hani anlatıyorum ama belki solak olduğum için ters düşen arkadaşlarım vardır. Şöyle bir göstermek istiyorum bakın.
Bu şekilde tamamlıyoruz kızlar üst kısmını. Özür dilerim, alt e, beyaz iskelet kısmını diyeyim. Şimdi hemen ipimi alıyorum. İki zincir çekmiştik. Oyamızın düzünü döndürdük. altı zincirle yaptığım yuvanın altından girdim, kapattım. bir oldu kipriğimiz. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. bir iki zincir çektim, aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım, altı oldu. İkişer zincir çekerek altı zincirlik yuvama altı tane kiprik yaptım. Hemen bir üste geçiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, son kez girdim, kapattım, altı. altı tane de bu tarafına yaptım kızlar, bakın. Şimdi hemen şu yukarıdaki on dört zincirle yaptığım yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar girdim. iki tane yaptım sanırım yan yana. Evet. iki tane sık iğne yaptım, kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Şimdi burada başlarken elimde bir tane daha tığ göstermiştim kızlar size. Hemen ikinci yedek tığımı alıyorum. İlk ilmeğimi taktım hanımlar. Bakın. Yuvama giriyorum, aynı yuvaya. Bakın ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Girdim, kapattım. Şöyle tutarsam sanki daha güzel. Evet, böyle daha net oldu. Girdim, kapattım. Tekrar girdim aynı yuvaya, ilmek aldım. Bir, iki zincir çektim. Tığıma taktım. üç oldu. Girdim, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, dört oldu. Girdim, bir, ilmeğimi aldım. bir, iki zincir çektim, taktım, beş oldu. Girdim yuvama, bir, iki zincir çektim, taktım, altı oldu. iki, dört, altı. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım, yedi. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım, sekiz. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım, dokuz. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım, on. on bir, on iki, on üç, son kez Girdim, aldım, on dört. on dört tane bu şekilde tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Aynı yuvaya girdim, ilmek aldım, kapattım bir. Tekrar girdim, sık iğne ile kapattım. iki tane de sık iğne bu tarafa yaptım. Diğerine geçiyorum kızlar. Diğer karşı taraftaki yuvaya geçtim bakın. Bir sık iğne yaptım. Hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip tekrar tığıma takmaya devam ediyorum. İlmeklerimi çıkarmadım kızlar. Hepsini bir çekeyim diye. O şekilde çekerseniz daha kolay, daha güzel durur ilmeklerimiz. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım. Girdim, ilmeğimi aldım, iki zincir çektim, taktım. üç. Tekrar buraya da on dört tane ilmek yapacağım hanımlar. Evet kızlar, bu tarafa da yine on dört tane ilmeğimi yaptım. Bakın tamamladım. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. Tekrar ilmek aldım, kapattım. İlmek çıkardım kendime bir. Tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. iki oldu. Ve aşağıdaki yuvamıza geçtim. Bakın. Hemen buraya da yine kaldığımız yerden iki zincir çekiyorum. Girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Girdim, kapattım, iki oldu. Yazmama taktım. Şöyle tutarsam daha güzel olur sanırım. iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. Bakın. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. Hiç boşluk vermeden bir alttaki son yuvama geçiyorum. iki zincir çektim, girdim, sık iğne ile kapattım. Yine iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş. iki zincir çektim, sonuncusunda girdim, kapattım ve altı oldu kızlar. Şimdi şu yeşil başlangıç noktam ana yuvama bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip ipimi koparıyorum kızlar. Hala çıkarmadım tığımdan. Çünkü bir tarafı yapıp çıkardıktan sonra ikinciyi yaparken ilmeklerimiz dönebilir kızlar. O yüzden çıkarmadım. Evet kızlar, iplerimi temizledim. Şöyle hemen bakın. Tığımdan çıkarmadım hanımlar. Şimdi şöyle birazcık dip tarafına doğru şöyle elimizle sıkıştıralım. İlmeklerimiz daha düzgün dursun. Şimdi şöyle yavaşça tığımızı döndürerek ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bu ilmekleri yaparken iki zincir çektiğimiz için ilmeklerimiz e, çıkmaz kızlar.
Sökülmez. O yüzden aklınızda soru işareti kalmasın. Bakın hepsi de gayet güzel, eşit oldu. Şöyle elimizde de yayarsak iki parmağımızda, çünkü tepeye biriktiği için hepsi bir yere, hafif elimizde de ittiğimizde geriye doğru çok güzel, çok şahane bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerle de zevkle paylaştım kızlar. Modelimiz bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Ekran resmi bırakayım ben sizlere unutmadan. Bazen unutabiliyorum. Çünkü e, internet sorunu olan arkadaşlarımız oluyor. Çok fazla video izleyemiyorlar. Ekran görüntüsünden resim çıkar, resim alıyorlar. Ona göre model çıkarıyorlar. Sizlere de şöyle bir ekran görüntüsüyle veda etmek istiyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Her zaman hatırlatıyorum kızlar size. Güzel bir yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.